Merhabalar, ben Burak Ünaldı. Fırtına gibi gelip geçen Covid on dokuz pandemisinin tüm dünyada alışveriş alışkanlıklarını değiştirdiği malum. Online kullanım oranları tüm dünyada ve Türkiye'de arttı. Hayatımıza daha duyarlı, tüketim kararlarında daha düşünceli bir mindful alışveriş kavramı girdi. Mindful alışveriş, yani çok basit bir anlatımla, çok basit bir tanımla eskisine kıyasla daha düşünceli ve daha duyarlı bir alışveriş şekli aslında. Alışveriş tercihini yaparken artık bir ürünün eskisi gibi sadece cazibesine, moda olup olmadığına, fiyatına değil, üretim yerine, üretim koşullarına, markanın durduğu yere ve belki en önemlisi gerçekten ihtiyaç olup olmadığına bakarak bunları gözeterek alışveriş yapmak mindful alışveriş. Bunun yanı sıra hijyen algısı ve ihtiyaçları da değişiyor. Hijyen hassasiyeti, buna bağlı metrekare kullanımı, sosyal mesafe gibi hayatımızın bir dönem olmazsa olmazı olmuş konuların alışveriş alışkanlıklarına etkileri acaba ne olacak? Bu etkilerin ne kadarı geçici, ne kadarı tüketim kararları ve alışveriş tercihleri üzerinde kalıcı olacak? Tüketim trendleri Covid sonrası dönemde nasıl değişecek? Türkiye'de ve dünyada hijyen ihtiyacından bahsettiğim metrekare kullanımına kadar bu trend değişikliklerinin, bu trend değişimlerinin kalıcı etkilerinin neler olması bekleniyor? Hadi gelin bu konuları hep birlikte konuşalım.